Hamd ve şükür doğumumuzdan ölümümüze kadar her an hatrımızda, zihnimizde, fikrimizde olması gereken bir e, görev ve sorumluluk. Bu konuda birçok ayeti kerime hamd ve şükrü anlatıyor.
Onlara geçmeden evvel vücut dili diye bir şey var ya Abdülhamit Bey.
Evet.
Hamd, şükür
Hmm.
bu dillerle ifade edilmelidir.
İlerleyen dakikalarda inşallah daha da detaylandıracağız aradaki farkı inşallah.
Hamd, boyun bükmek, şükür, el açıp teşekkür etmek.
Eyvallah hocam.
Evet.
Şimdi Bakara suresinin yüz elli ikinci ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah bismillah. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Siz beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, nankörlük etmeyin. Şimdi
Yani buna nota denir.
nota, bir nota daha söylemek istiyorum ben.
Evet.
İbrahim suresinin yedinci ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah bismillah. Le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Bir başka nota sizin tabirinizle.
Evet.
Eğer şükrederseniz size nimetimi daha çok vereceğim.
Artırırım.
Artırırım.
Hı.
Nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım pek şiddetlidir.
Orada hakikaten nota öyle bir şiddet kazanıyor ki, şükretmezseniz de artırmam demiyor. Şükretmezseniz eksiltirim demiyor. Azabım şiddetlidir.
Bambaşka bir yaptırım.
Başka bir yaptırım. Çünkü siz haddinizi bilmediniz, kulluğunuzu bilmediniz, nimetin kimden geldiğinin farkına varmadınız. Siz cezayı hak ettiniz. Sadece nimetin azal, azalması değil ya da artmasının önlenmesi değil, bir de cezayı hak ettiniz diyor Cenab-ı Allah. Şimdi notalara dönelim mi efendim?
Buyurun.
Birinci notada dedi ki, siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Nimetime karşı nankörlük etmeyin dedi. Değil mi efendim? Hı. Kulun Allah'ı zikri ne şekilde olacak? Biraz sonra arz edeceğiz. Ama özet vereyim. Diliyle zikir, kalbiyle zikir, vücudu organlarıyla zikir gibi bir görevi var. İzahına geleceğiz. Onu anladık da Allah'ın kulu zikretmesi ne demek? Siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim.
Allahu Teala kulunu nasıl zikreder? Büyüklerimiz, kadim ulema, üstadlarımız bu soruya şu cevabı veriyorlar. Kul genç iken Allah'ı zikrederse Allah da yaşlılıkta onu zikreder. Yani imdadına yetişir, işlerini kolaylaştırır, hastalıklarına şifalar ihsan eder. Eğer kul zengin iken Allah'a şükreder, hamd ederse, daha doğrusu Allah'ı zikrederse, Allah da fakirliğe düşünce onu zikreder, sıkıntılarını giderir. Efendim öyle zenginler var ki, ya ben ne fakirliğe düşmesi ya, milyarlarım var kardeşim, gayrimenkullerin tapusunu efendim şeyler, çekmeceler almıyor. Benim fakirliğe düşme ihtimalim var mı? Fakirliğe düşme ihtimali olmayan hiç kimse yoktur. Çünkü büyüklerimiz ne buyurmuş? Malına güvenme bir kıvılcım yeter, güzelliğine güvenme bir sivilce yeter demişler. kırk beş saniyelik deprem zengini fakire değiştirir mi diye soru sormaya gerek yok. Yaşadık ve gördük. Bundan sonra olacak bir üç dakikalık deprem milyarderleri de ekmeğe muhtaç eder mi? Eder. Hatta bankadaki hesaptaki para duruyor olsa bile, devlet garantisinde olsa bile, ertesi gün, ertesi gün, ertesi gün o paralar onun karnını doyurmaz. Yine açtır, bir ekmeğe muhtaçtır, kuyruğa girecektir, bir kap çorba almak için o da sırasını bekleyecektir. Durum böyle olunca demek ki ne demiştik? Genç iken Allah'ı zikredeni Allah da ihtiyarlıkta zikreder. Zengin iken Allah'ı zikredeni fakirliğe düşünce Allah da onun imdadına yetişir. Kimse ben fakirliğe düşmem diye düşünmesin. Trilyoner, milyonerler, trilyoner bile beş dakikada fakir olabilir. Üç, sağlıklı iken Allah'ı zikrederse kul, hastalanınca da Allah onu zikreder. İlacın, doktorun isabetlisini gönderip ona şifayı nasip eder. Yani sorumuz şu değil miydi Abdülhamit Bey? Kulun Allah'ı zikretmesini anladık, biraz sonra da izahat vereceğiz. Allah kulu nasıl zikreder? Allahu Teala Abdülhamit, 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 Abdülhamit diye mi onu tekrarlar? Yok. Abdülhamit Bey genç iken zikrettiğinde Allah yaşlılığında onun yardımına yetişir. Zengin iken zikrettiğinde fakirliğinde yanına, imdadına yetişir. Sağlıklı iken zikrederse hastalanınca Allah imdadına yetişir. Böyle anladık.
Diğer notlarımı arz edeyim mi efendim?
Buyurun.
Kulun Rabbine karşı ilk ve en önemli vazifesi onun adını dilinden düşürmemek, lütfettiği sayısız nimetlerden dolayı da ona şükretmek.
Hı.
Kulun ilk vazifesi. Hem de bu vazife dikkat edilirse e, Abdülhamit Bey, ikinci bir şarta da bağlı değil. Ne demek bu? Namazı kılmamız abdestli olma şartımıza bağlıdır.
Hı hı.
Namazı kılmak bir kadının özel hallerinden uzak olma şartına bağlıdır. Hacca gitmek belli bir mekana varma şartına bağlıdır. Zekat vermek belli bir nisaba sahip olma ve üzerinden bir yıl geçme şartına bağlıdır. Hamd etmek ve şükretmek için abdestli olmaya da gerek yok, zengin olmaya da gerek yok, yola çıkmaya da gerek yok, falan yerde bulunmaya da gerek yok. Dünyanın her yerinde, yirmi dört saatin tamamında, bütün dört mevsimin dördünde, on iki ayın on ikisinde, eğer çıkabilmişsek ayda da, Merkür'de de, gezegenlerde de Allah'a şükür ve hamd vazifesini yerine getirebiliriz. Cenab-ı Allah bu ayette ilk vazifeniz Rabbinize hamd etmek, adını dilinden düşürmemek, zikretmek ve şükretmektir diyor. Siz beni gerektiği şekilde anıp zikredin ki ben de sizi bana yakışan şekilde anayım. İşte Allah'a yakışan şekli biraz evvel ilettik.
Evet.
Kulun zor anında imdadına yetişmesi. Biraz evvel vaat etmiştik. İnsanın Allah'ı zikretmesi üç şekilde olur demiştik.
Üç farklı şekilde.
Diliyle Allah'ı zikretmek. Ne demek? Onun güzel isimlerini anmak, verdiği her şeye hamd etmek, Kur'an-ı Kerim'i okuyarak ve ona dua ederek Allah'ı zikretmek. Kur'an okuma zikirdir, namaz zikirdir, dua zikirdir. Bunları mutlaka icra etmek kulun görevidir. Kur'an-ı Kerim'i okuyunca Allah'ın zikir görevini yerine getirmiş oluyoruz da. Buradan hareketle Abdülhamit Bey, Kur'an'a karşı diğer vazifelerimiz nelerdir? Hızlı, maddeler halinde ve akılda kalacak şekilde saymak istiyorum. Evvelki programlarımızda geçmiş olsa bile. Bir, Kur'an-ı Kerim yüzünü okumak. <coughs> Özür dilerim. İki, bir tefsirden takip ederek manasını anlamaya çalışmak.
Sadece meal yeterli değil.
Meal yeterli değil, mealde problemler çıkar. Üç, manasını öğrendiğimiz bu ayetleri hayatımıza uygulamak. Dört, uygularken ihlaslı olup nefis ve şeytanı işin içine sokmadan, dünya menfaatlerini gözetmeden, insanların takdir ve alkışını beklemeden icra etmek, uygulamak, yerine getirmek. Beş, bunu başkalarına da tavsiye etmek.
Sadece kendisi yapmakla kalmayıp bir kardeşime ben ibadetin lüzumunu nasıl anlatabilirim? Anlatmak için kaç kilometre lazımsa gitmeye hazırım. Bir gayrimüslimi imana davet etmek için ne yapmam lazımsa fedakarlığa hazırım. Çünkü bir kişinin benim vasıtamla imana gelmesi dünyalar, vadiler dolusu altınlara, gümüşlere veya hayvanlara sahip olmamdan daha hayırlıdır. Başka bir rivayette de güneşin doğup battığı her şeyden daha hayırlıdır buyurulmuş. Üç, alkole alışmış, kumara müptela olmuş, gayrimeşru sokaklarda dolaşmaya ve mutluluk aramaya çalışmış bir kardeşimizi oralardan çekebilmek için, yani nehyanil münker dediğimiz görev yapabilmek için ne yapabilirim diye gayret sarf etmek ki bu Asır suresinde ve tevasav bil hakkı cümlesiyle ifade ediliyor. Bunu, bu gayretin içine girmek Kur'an-ı Kerim'e karşı beşinci vazifemiz. Bunlar var mı, mümkün mü deyince sayılamayacak kadar örnekleri var Abdülhamit Bey.
Hmm.
Bu sene değil, geçen sene memleketime gittiğimde orada daha önce tanıdığım bir arkadaşla henüz o gittiğimde tanıdığım bir arkadaş yan yana geldiler. İkisiyle görüşürken biri diğerine dedi ki ben Nuh abiye çok şey borçluyum. Çünkü beni yasaklardan, haramlardan, günahlardan çekti, kurtardı. Ben yanlış işlere başlamıştım, alışkanlık haline getirmiştim. Gel seninle bir umreye gidelim dedi. O umre benim hayatımı değiştirdi. Evet, ilk etapta bir numarada değiştiren Allah. İkinci vesile olarak umre, üçüncü vesile olarak da o kardeşimiz Nuh Bey. Şimdi öyleyse örnekleri çok. Nice namaza birkaç şeyle dost sözüyle başlayanlar.
Evet.
E, nefsime bir pay çıkarmayacağım Allah'ın izniyle. E, Diyanet İşleri Başkanlığımız bendenizi Malatya'da bir kandil gecesi programına davet etmişti sohbeti yapmak üzere. dokuz dakikalık sohbet yaptık. Oradan çıktık geldik. iki üç ay sonra bir mesaj aldım. Hocam ben sizin falan televizyon programındaki falan kandil gecesindeki konuşmanızdan dolayı namaza başladım. Evladım tebrik ederim. Allah razı olsun. Bizim elimizde olsa dinleyen herkese namaza başlatmak isteriz. Ama demek ki sende bir alıcı vardı ki efendim e, namaza başladın, etkilendin ama hangi cümle üzerine, hangi sebeple namaza? Siz orada dediniz ki İnsanlar ikiye ayrılır.
Gününü beşe ayıranlar, gününü boşa ayıranlar. Dedim ki o söz bana ait değildi. Üstad Necip Fazıl'dan nakletmiştim. Gününü veya vaktini beşe ayıranlar, gününü veya vaktini boşa ayıranlar diye insanlar ikiye ayrılır. Ben de, de o zamana kadar gününü vaktini boşa ayıranlardandım. Bundan sonra beşe ayıracağım dedim. Namaza başladım. Kalpler Allah'ın elindedir. Biz sadece vesile olmak, sadece araya bir şu çubuk kadar girmeye gayret edeceğiz. Netice Allah'tan gelecek. Nice kardeşlerimiz emri bil maruf vazifeleri icra edildikçe ibadete başlamışlardır. Nehyanil münker vazifesi ibadet edildiği sürece de günahlardan tevbe etmişlerdir.
Ya bu da zaten aslında baktığımız zaman hepsi insanın Allah'a karşı görev ve sorumluluklarının bir e, kolu, bir şubesi diyebiliriz. Çünkü Allahu Teala'yı biz zikrettikçe diliyle, insan işte kalbiyle ve bedeniyle, birazdan açıklayacaksınız hocam.
Hı hı.
Özellikle diliyle o Kur'an-ı Kerim'deki mesajları e, hayatımıza tatbik ettiğimiz zaman biz zaten otomatikmen emri bil maruf nehy anil münkeri hayata hayatta uygulamış oluyoruz. Ve insanlar, biz kendimiz de ihlaslı bir şekilde bunu yaptığımızda insanlar biz bir şey demeden kendi e, bizleri görerek bu yönelişe vesile oluyoruz yani biz aslında.
Allah